Üç.
E hadi Tuğba, çabuk hallet kızın kaşını.
Anam gel ağzımın içine gir.
Sen de ha. O gün bana sen ne dedin?
Ne dedim?
Sabah kahvaltıda dedi bana.
Ha.
Herifin dedi böyle sofrayı hazırla dedi. Gözünün içine baka baka kahvaltını yap dedi. Adamın dibi düşer dedi.
Dedi.
He. E ne oldu sonra?
Dedim. Bu kılıkta mı adamın yüzüne baktın? Önce bir şöyle bir makyaj falan yapsaydı, şu kaşların orman gibi bıyıklara bak, babamın bıyığını geçmiş. Böyle adam karşısına çıkarsa tabii ki adam öyle der.
Adam korkar kaçar.
Korkar kaçar.
Ya.
O da öyle dedi zaten. Kaşların çıkmış, git de aldır dedi.
Yani adam haklı.
Bir de bir şey diyeceğim, ben burada canımın derdine düşmüşüm, bu da kocasının derdine düşmüş.
Hiç sorma, hiç sorma.
Başka neyin derdine düşeceğim? Varım yoğun bir kocam var. Allah Allah.
Ama
Hadi hadi çabuk çabuk.
Seni ne yapsın bu koca bu bıyıklarla?
Ne diyorsun kız sen?
Allah'ım yarabbim.
Hani nerede bıyığın var Allah aşkına ya?
Nerede yok ki? Hiç aynaya bak, aynaya bakmıyor. Ben sana bir tane ayna hediye edeceğim, tamam mı? Böyle canın sıkıldıkça bak, canın sıkıldıkça bak.
İyi tamam.
Ben de bir far, bir de ruj, bir de allık, o herif görme. Görme. Bir güzel olacak ki.
Gerçekten.
Saçlarına da şöyle bir maşa falan yaparız. Oo, o zaman da adam senin gözlerinden gözünü ayıramayacak ya.
Diyorsun.
Tabii sen öyle kuru kuru bıyıklarla pala Remzi gibi adam tabii ki bakmaz.
Kız ne yapayım ya?
Anam bu istersen bunu şeyin küp.
Paradan kısıt diyorsun Tuğba. 3 lira versem olur mu? 5 lira versem olur mu? Anam kıy parana, 100 lirası.